Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Impossible Finance'ın ilk gerçekleştireceği IDO olan, yani ilk ön satışı olan IDIA projesinden bahsedeceğim. Daha doğrusu IDIA ön satışına nasıl katılabilirsiniz bunları göstereceğim. Burada Impossible Finance resmi Twitter hesabında zaten bütün duyurular yapılmış. Kimlik doğrulama zamanı, IF staking zamanı ve projenin ön satış zamanı vesaire her şey sitelerinde duyurulmuş durumda. Gördüğünüz gibi ön satışa katılabilmek için kimlik doğrulaması gerekiyor. Kimlik doğrulamayı fark etmez, İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Tabii ki ön satıştan önce tamamlamış olmanız gerekiyor. IF stake dönemi ise IF tokenlerinizi stake edeceksiniz ön satışa katılabilmek için. Bunları da 12-16 Ağustos tarihleri arasında yapacaksınız. Detaylı bilgiler için Medium makalesine girdik. Şimdi burada IDIA projesinin coin detaylarından vesaire bahsediyor. İşte toplam kullanıcı başına ne kadarlık maksimum alım olacağı, toplam coin miktarı 1 milyar adet IDIA coin var. Launchpad'de 4 milyon adet satılacak. 0.075 BUSD yani 0.075 dolar fiyatından satılacak ve coin atıyorum PancakeSwap'ta listelenecek. En az 0.1'den listeleme başlayacak ve büyük ihtimalle oradan yukarı doğru da yükselecektir zaten. Kaç x yapacağını artık o zaman göreceğiz. Şimdi kimlik doğrulamanızı siz 2 gün içerisinde yapmanız gerekiyor. Bugün başladı ve 12'sinde bitecek. Staking dönemi ise 12'sinden 16'sına kadar devam ediyor. 4 gün boyunca IF bakiyelerinizi kaydedecekler. Stake etmeniz gerekiyor. Satın alma süreci ise 16'sında elde ettiğiniz tahsis miktarı kadar veya daha az miktarda IDIA coinleri bir gün içerisinde satın alabileceksiniz. Talep dönemi de satış bittikten bir gün sonra cüzdanlarınıza coinlerinizi talep edebileceğiniz yazıyor. Coin'in diğer detayları vesaire burada yer alıyor. Aynı şekilde IDIA projesinde resmi sitelerinden inceleyebilirsiniz. Şimdi Impossible Finance sitesine giriyoruz. Bu şekilde karşımıza sayfa geliyor. Burada sağ üstte görüyorsunuz cüzdanımızı bağlamışız. Logout diyorum sizin yanınızda. Buradan tekrar giriş yapalım. MetaMask'ı seçiyoruz ve gördüğünüz gibi cüzdanımızı Impossible Finance'a bağlamış olduk. Cüzdanımızı BSC ağı olarak bağladık. MetaMask seçili. Cüzdanımızda Smart Chain ağı gözüküyor. MetaMask'ı Smart Chain ağı ile birlikte Impossible Finance sitesine bağlamış oluyoruz. Şimdi burada yatırımda live dediği şu anda ön satışı devam eden, yani başlayacak olan proje IDIA var. IDIA'ya giriyoruz. Gördüğünüz gibi kimlik doğrulamamız gerekiyor. Bir gün 18 saat kalmış satışa. Burada diyor ki en az 10 IF token tutarsanız kimlik doğrulamayı başlatabilirsiniz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Burada get IF dediğiniz zaman sizi zaten PancakeSwap'a yönlendiriyor. Şimdi PancakeSwap'ta gene MetaMask hesabımıza BSC ağı ile birlikte PancakeSwap'a bağlıyoruz. Aynı şekilde cüzdanımıza BUSD gönderebilirsiniz veya BNB size kalmış. İstediğinizi gönderebilirsiniz. Mesela cüzdanımıza bu adresimize BUSD gönderdik ve şu an 249 dolar var. Biz buradan 10 adet gerektiği için 10 adet Impossible Coin alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi giriyoruz. 10 adet alımı onaylıyoruz. Geldi. Transfer ücretimizi ödüyoruz ve transfer gerçekleşti diyor. Şu anda cüzdanımıza 10 adet IF token geçiyor. Tekrar sayfaya giriyoruz. Şimdi burada 10 adet gözükmesi gerekiyor.
Şu anda 0. Bu yüzden KYC doğrulanmasını yapamıyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi onaylandı. IF token cüzdanımıza geçti ve burada KYC onaylama butonu açıldı. Şimdi buraya tıklıyoruz. Bu cüzdanımızı buraya bağlıyoruz. İmza veriyoruz. Evet, imzayı verdik ve artık KYC süreci başladı. Burada dil iki tür varmış şu anda henüz. İngilizce olarak devam ediyoruz. Daha sonra burada sizin resminizi istiyorlar ve ikinci doğrulama kısmında da ülkenizi seçerek belgelerinizi talep ediyorlar. Türkiye'yi seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi pasaport, şu anda ehliyet kabul etmiyorlar. Uluslararası işte resmi kimlik belgeniz vesaire gibi belgeleri kabul ediyorlar. Mesela National'ı seçtik ve bilgisayardan yükleyebiliriz ya da telefonunuzdan çekebilirsiniz şeklinde gösteriyor. Buradan belgeleri doğruluyorsunuz, gönderiyorsunuz. Aynı şekilde kendi resminizi, selfie'nizi buradan gerçekleştiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz kimlik doğrulamamızı yaptık. Burada selfie kısmında sizin yüzünüzü net şekilde değil de daha çok robot resim türünden algılama yapıyor ve doğruluyor anında. Daha sonra kimlik fotoğrafınızın ön ve arka yüzünü belge olarak doğrudan yükleyebilirsiniz. Daha sonra burası pending kalıyor. Onaylama sürecine giriyor ve buradan bitirebiliriz artık. Evet, şu anda onay sürecinde olduğunu görebiliyorsunuz. Bu onaylandığında artık satışa katılabileceğiz. Burada ekstra satış detaylarını tekrar görebiliyorsunuz. Takip zamanı, işte açılış, kapanış ve coinleri cüzdanınıza almaya kadar hepsini görebiliyorsunuz. Coin'in sembolünü, coin miktarı, 1 milyar arza sahip vesaire şeklinde bütün kısımları burada görebiliyorsunuz. Burası Impossible Finance'ın kendi resmi web sitesi. Impossible Finance da ön satışlar düzenleyecek. İşte diğer tabirle IDO'lar burada da düzenlenecek. Impossible Finance aynı zamanda trade yapabileceğiniz PancakeSwap tarzı bir merkeziyetsiz exchange diyebiliriz. IF fiyatını da sağ üstten görebiliyorsunuz. Çok fazla yükseldiği için biraz ani düşüş göstermesi gene gayet normal. Özellikle ön satış zamanları iyice fiyatlanacaktır diye düşünüyorum. Buradan cüzdanımızı tekrar bağlayalım. Evet, cüzdanımızdaki boost'u vesaire burada görebiliyoruz. Web sitesi zamanla gelişecektir. Bu videoyu çekmedeki amacımız burada gerçekleşecek olan IDIA projesinin ön satışını kaçırmamanızdı. Impossible Finance web sitesi iyice oturduktan sonra sizler için Impossible Finance'ı detaylı kullanım videosu olarak da çekebiliriz. Özetle Impossible Finance merkeziyetsiz bir borsa, aynı zamanda ön satışlar düzenliyor. Burada alım satımlar gerçekleştirebilirsiniz. Burada kazanç kısmında likite ekleyebiliyorsunuz. Aynı PancakeSwap'taki likite ekleyip farma koyabildiğimiz gibi likite ekleme kısmı var. İşte yatırım kısmında da ön satışlar ve diğer türlü yatırım fırsatları düzenlenecek. Buradan da bunlara katılabileceksiniz. IDIA projesinin ön satışına katılmayı unutmayın. Buradan nasıl katılabileceğinizi ve nasıl kimlik doğrulayabileceğinizi adım adım gösterdim. Umarım katılan arkadaşlar güzel kazançlar elde edebilirler. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Gelecek ön satışları ve IDO'ları kaçırmamak için de Impossible Finance'ın resmi Twitter hesaplarını takip edebilirsiniz. İncelememizi istediğiniz platformlar veya projeler varsa lütfen yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Siz bizlere konu söyleyin. Biz konuyu en iyi şekilde araştırıp sizler için en üst düzeyde anlatmaya çalışırız. Tekrardan herkese bol kazançlar diliyorum ve iyi günler dilerim.